Güneydoğu turumuz devam ederken Muş'ta gıda sektöründe hizmet veren bir işletmeye gidiyor ve işletme sahibi Engin Bozdağ dinleyerek başlıyoruz röportajımıza.
İsmim Engin Bozdağ. Yaklaşık olarak yarım asırdır ticaretle uğraşan bir ailenin bir ferdiyim. E, temel olarak e, yaptığımız iş gıda sektörü.
Hı hı.
Gıda sektörü, sektörü dediğimiz zaman e, kocaman bir e, dünya ile karşılaşıyoruz. Çünkü A'dan Z'ye bir sürü ürünün e, temel ihtiyaç, insanların yaşamını idame ettirmesi için gerekli olan tüm e, gıda maddelerinin gıda maddelerini içine alan bir sektör.
Evet. Evet.
E, niye böyle e, bir yer açtık derseniz e, şunu, şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. E, bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde sokaklarımızda cıvıl cıvıl marketler, bakkallar vardı.
Hı hı.
Biz aslında e, toptan gıda sektöründen gelen bir e, müesseseyiz. E, market sektörüne niye girdik? Çünkü bakkalımız, marketimiz bir anda kayboldu. Taziyemizde, hastalandığımızda, parasız kaldığımızda bize e, yer veren, bize kapısını açan insanların yok olduğunu gördük.
Gittiğimiz bir kapı.
Biz bir nebze olsun bunu yaşatabilmek için böyle bir e, karar aldık aile olarak.
Çok güzel.
Kardeşlerim, e, çocuklarım, yeğenlerimle beraber e, bunu daha nasıl büyütebiliriz, e, nasıl güzelleştirebiliriz, nasıl e, daha çok insana hizmet edebiliriz edasıyla çalışıyoruz. Şöyle söyleyeyim, e, Muş bildiğimiz gibi e, Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesinin şirin bir şehri, ancak e, şöyle söyleyeyim, e, eğitimde, sağlıkta, e, ticarette, e, sosyal yaşantıda biraz diğer şehirlerimizin gerisinde kalan bir şehir.
Hı hı.
E, şunu kendimize amaç edindik. Biz bir tık, bir tuğla nasıl koyabiliriz onun hesabıyla. Çünkü memleket sevdası farklı bir şey.
Çok güzel.
Şimdi şunu çok iyi biliyoruz. Memlekete faydamız dokunduğunda e, bu fayda aileye yansıyacaktır, topluma yansıyacaktır.
Evet.
Dolayısıyla e, çok e, pozitif bir atmosfer yaratacaktır.
İnşallah emeğiniz geçiyor.
Bunun için de evet, evet ömrümüz geçiyor. Çünkü zaman su gibi akan e, bir kavram. Şunu söyleyeyim, e, insanlarımızın alım gücü gittikçe düşüyor. Şehrimizde Küçük esnaf, yerel işletmelerin neredeyse büyük bir kısmı yok olma aşamasına geldi.
Evet, evet.
Biz Bozdağ ailesi olarak e, bu yaraya nasıl merhem oluruz? E, bir e, bu yangına ne derecede su götürebiliriz e, şiarıyla yola çıktık. E, işletmemizde e, gıda ürünü olarak A'dan Z'ye e, ulusal markalarda, e, ne bileyim çok donanımlı süpermarketlerde ara, arayıp da bulmak istediğiniz her şey mümkün.
Bu çok önemli.
Fiyat, bunun yanında en önemlisi fiyat politikamızı belirlerken insanların e, alım gücüne çok dikkat ettik. E, şöyle söyleyeyim, yerel işletmelerin ürettiklerine dikkat ettik.
Hmm.
Onlara destek olmak çünkü, çünkü şunu çok iyi biliyoruz.
Çok güzel.
E, paylaştıkça güzelleşiyor bu dünya. Paylaşarak çok şeyi aşacağımıza inanıyoruz.
Kesinlikle öyle. Şimdi biz aşağıda e, izleyicilerimiz de birazdan göreceklerdir. Bayağı da bir ürün yelpazemiz var. Hatta e, her bir üründen tedarik ettiğimiz firmalar da var çeşitli olarak. Burada kalite biraz ön plana çıkıyor. Siz alım gücü ve kaliteden yana tercih yapıyorsunuz değil mi?
Şöyle, şunu şöyle belirtebilirim. Ee, biz e, mağazamıza gelen her müşterinin her üründen alabilmesi e, alabilmesini sağlamak için ülkemizin her tarafından ürünleri getirdik. Evet, biri, biz yemediğimizi yedirmiyoruz.
Kesinlikle bu önemli.
Ee, insanların sağlığı bizim için çok çok önemli. Ee, her keseye, her bütçeye hitap edecek bir e, şey, e, bir market yarattık.